Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bugün sizler için aslında çok önemli bir gün. Çünkü sınava son 100 gün kaldı. Evet, yarından itibaren artık kalan gün sayısı iki basamaklı sayılara düşüyor. Bunları sizleri strese sokmak için söylemiyorum arkadaşlar. Fakat farkına varın diye söylüyorum. Evet, ufak bir kaygı olması gerekiyor. Kendinize çok fazla güvenmeyin, çok rahat olmayın, her türlü yaparım demeyin. Çok fazla stres de yapmayın, panik de yapmayın ne olacak diye. Sadece çalışmaya devam edin. Evet, yani bu son 100 gün gerçekten önemli. Neler yapılmalı sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bir kere son düzlükteyiz artık. Son 100 metre son düzlük, depara kalkma zamanı. İyi bir depara kalkarsanız belki önünüzdekileri sağ kulvardan bastırıp geçebilirsiniz. Yani yarışlar bu son 100 metrede kazanılıyor veya kaybediliyor. Bu bir süreç. Yazdan beri çalışanlar var, Ağustos'tan, Eylül'den beri. Fakat artık kritik bir döneme geldik. Bu dönemde bazıları vazgeçiyor ve kaybediyor. Hayır, vazgeçmeyeceğiz. Pes etmeyeceğiz, çalışmaya devam edeceğiz. Bıkkınlık, yılgınlık göstermek yok arkadaşlar. Birazcık daha dişimizi sıkacağız. Zaten önümüzde bir yaz var. Yani Ağustos, Temmuz, bu aylarda rahat zamanlarımız olacak. Şimdi çalışma zamanı. Şimdi gezme, eğlenme, oyun oynama zamanı değil. Şimdi çalışma zamanı, elimizden geleni gösterme zamanı. Çünkü daha sonra pişman olabiliriz. Keşke daha çok çalışsaydım diyebiliriz. Hala vaktimiz varken, bir şeyleri değiştirme fırsatımız varken neden oturuyoruz veya başka bir iş yapıyoruz? Çalışacağız arkadaşlar. Evet, artık son 99 gün yarın itibariyle ve asla vazgeçmeyin, pes etmeyin, mücadeleye devam edin arkadaşlar. Peki yapılacak en önemli şey ne? Artık konular bitiyor. Bol bol deneme çözmek. Bu bir branş denemesi olabilir, bu bir TYT denemesi olabilir, bu bir AYT denemesi olabilir. Artık yani denemeleri sıklaştıracağız. Gideceğiz. Evet, kitap fiyatları pahalı olabilir ama branş denemesi alacağız. TYT denemesi, AYT denemesi alacağız ve bol bol deneme çözeceğiz arkadaşlar. Yani zamanlı, zaman tutacağız ve zamana göre evde oturup denememizi çözeceğiz. Ve denemenin analizini yapmak da çok önemli. Yani çözemediğimiz sorulara bakmak ve mutlaka o zor soruların çözümlerini öğrenmek bizleri geliştirecektir.
Bu arada hani dönem başında, sene başında öğrendiğimiz konuları biraz unutmaya başlamış olabiliriz. Özellikle fizik, kimya, biyolojide. Yani o yüzden konu tekrarları yapıp bunları bir hatırlamamız lazım. Konu tekrarları, yani günlük, haftalık, aylık konu tekrarları da mutlaka ki ihmal edilmemeli. Son olarak moral çok önemli. Yani kazanacağınıza inanın. Moralinizi yüksek tutun ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın arkadaşlar. Evet. 5 Haziran'da LGS var. Peşinden TYT, AYT, peşinden de DGS. Bütün sınavlar artık yaklaşıyor. Çok az zaman kaldı. O zaman farkı ortaya koyalım. Performansımızı arttıralım. Güzel olacağına inanalım ve çalışalım. İşin özeti bu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.